Merhaba beni ve kanalımı takip eden arkadaşlar. YouTube kanalım TikTok Türkiye'ye hoş geldiniz. TikTok'un en güzel ve en harika videolarını sizler için topladım ve bu videoda özetledim. Bugün yine yeni danslar, trendler ve çok daha fazlasıyla ilgili size hazırlandım. Videoyu sonuna kadar izleyin ve videoyu nasıl bulduğunuzu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Eğer beğenirseniz, ileride bizden hiçbir videoyu kaçırmak istemiyorsanız beğeni tıklayın ve kanalıma abone olun. Bu bize büyük bir destek olur. Umarım videoyu beğenirsiniz ve şimdi size iyi eğlenceler.
Now stop and let your homeboy hit it. Beat it, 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 beat it.
You know you've got to sing along. Don't you know you've got to.
Gel yok kristal, el şantan mayon, miştal,
E a bunda dela.
Drop it on my car.
Stop, drop, and roll. Do that. Do it like a pro. Do that.
E a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum.
Ben dedi benden önceki düşmanlara benzemem dedi. Sana kaybettirmeye geldim dedi. Dönüp dedim ki senden önceki de aynısını söylemişti.
Alayınız bela olsanız ne olur be. Topunuz 50 gram etmezsiniz.
ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੂੰ ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵਾਂਗੀ ਮੈਂ ਫਾਸਟ। ਟੱਪ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਵੇ ਅਬੇ ਹਾਰਾ ਅਬੇ ਹਾਰਾ ਯੋ। I'm a rider, pro rider.
You know you've got to sing along. Don't you know you've got to.
Drop it on my car.
Bu sokağın penceresi yok, tenceresi boş. Öyle çatık kalmış kaşım, hiçbir şeyim yok. Hiçbir yerim.
How you feel, how you feel? Used to trip off that shit I was kicking to you. Had some fun on the run, though I give it to you. But baby, don't get it twisted. You was just another nigga on the hit list, tryna fix any issues with a bad bitch. Didn't they tell you that I was a savage?
Uğruna dereler, tepeler açtım. Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinden
Drop it on my car.
Karamela, dans et karamela. Söyle bana hangisi bela? Sahte hep onlar valla billah. Karamela.
I'm the bad guy.
Duh. Acılarım heveste, güneş açar aheste. Bir kapalı kafesteyim. Topu topu bir deste, ara sıra bir besle.
In the sleazies, smoking the Zaza, they go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Open his lata, then he dancing my chata. Smoking the Zaza, they go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Then I'm open his lata, then he dancing.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime, söyle gökyüzüne o nerede?
Sen derdimi duydun mu? Hatırımı bana sordun mu? Bunca yıl neredeydin? Kalkınca mı el verdin? Al elini götüne koy dostum. Orta parmağım senin olsun. Senin olsun. Dünya bana senin olsun. Sen derdimi
Diyorum ki biz zamanında hak edene hak ettiğini çok güzel verdik. Ve herkes durması gereken yeri öğrendi. Had bilme meselesi.
I'm crazy but you like that. I bite back, dances on your nightstand.
How you feel, how you feel? Used to trip off that shit I was kicking to you. Had some fun on the run, though, I give it to you. But baby, don't get it twisted.
Sevgili izleyicilerim, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. İleride bir videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğenin ve yorum bırakın. Mesajlarınızı dört gözle bekliyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.